Minibüsten eşyalarımızı, aletlerimizi indirip küçük bir çay bahçesine oturduk. Minibüsçü arkadaş sağ olsun köy kahvesine gidip Sayın Nedim Hoca'yı çağırdı ve başladık konuşmaya. Sevgili Nedim Bey bizi güler yüzle karşıladı. Öncelikle depremle ilgili geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Yalova şehrinin büyük bir maddi ve manevi zarara uğradığını ve bunun izinin yıllarca geçmeyeceğini anlattı. Elbette depremle alakalı üzgünüz ama buraya gelmemizin bir diğer sebebi de köyde ardı arkası kesilmediği iddia edilen esrarengiz olaylar dedim. Güldü. Anlayışla karşıladı. Birçoğu uydurma, birçoğu gerçektir dedi. Kendilerinin de izni olursa köyde konaklamak istediğimizi, insanlarla röportaj yapmak istediğimizi ve kameraya kaydetmek istediğimizi söyledik. Kamera işine biraz mesafeli yaklaşmıştı. Hane sahiplerinin yüzlerini buzlarsak ve isimlerini sansürlersek buna sıcak bakacağını söyledi. Köy kahvesindeki muhtarlığa gidip kalacağımız yerle ilgili bilgi aldık. Köyde küçük bir misafir evi vardı. Denizi görüyordu. Aslında köydeki en güzel evlerden biriydi. Bu evde kalabileceğimizi, eğer istersek kahvaltı ve akşam yemekleri için köylülerin evine misafir edebileceklerini söylediler. Gayet iyi ve samimi karşılanmıştık. Ekipmanlarımızı bırakıp eve doğru giderken kahveden bağırış çağırış sesleri geldi. Köylülerin bir kısmı bizim orada olmamızdan duyduğu rahatsızlığı anlatıyordu. Neslihan korkmuş gözüküyordu. Ama Nedim Bey bu konuyu hemen sakinleştirdi. Siz gidip misafir evine yerleşin. Akşam da kameralarınızı alın gelin. Evvela bizim evde başlayalım anlatmaya, dedi. Kendisi çok ağırbaşlı ve akıllı bir adamdı. Nerede nasıl müdahale edeceğini biliyordu. Biz Neslihan ile misafir evine doğru yöneldik. Köylüler de sakinleşti. Eve gidip eşyalarımızı iyice yerleştirdik. Kameramı açıp evin içini kayıta alıyordum. O sırada üst kattan Neslihan seslendi. Beş dakika gelir misin? Kamerayı sehpaya bırakıp üst kata çıktım. Sağa sola bakındım ama kimse yoktu. Sesi duyduğuma adım gibi emindim. Her yeri didik didik etsem de Neslihan'a dair bir şey göremedim. Evin içinde Neslihan, Neslihan diye seslendim. Ses, seda yoktu. Alt kata indim. Bir kez daha seslendim. Yine ses gelmemişti. Kameraya gidip baktım. Çektiğim kısmı geriye sardım ve kontrol ettim. Evet, net bir şekilde Neslihan'ın sesiydi ve bana seslenmişti. Bahçe tarafına çıktığımda Neslihan'ı denize doğru yürürken gördüm. Telefonla aradım. Arkasını döndü, bana bakarak konuşuyordu. Neslihan, ne ara çıktın oraya? Dedim.
Eve gelir gelmez bir denize gideyim, kahvede olanlara canım sıkıldı, dedi. Üst kata çıktın mı hiç, dedim. Hayır, ne oldu ki, dedi. Hiç, vazo falan kırılmış da sen mi kırdın diyecektim, diye bir yalan uydurdum. Kamerayı kapatıp tekrar üst kata çıktım. Bir gariplik olduğunu seziyordum. Sanki bu olanlar daha da devam edecekmiş gibiydi. Neslihan dışarıdaydı. Evi daha rahat, daha sakin inceleyebilecektim. Üst katta bir aile resmi vardı. Fotoğraftakileri tanımıyordum. Burası bir misafir eviydi ama birilerinin resminin olması biraz şaşırtmıştı beni. Dikkat ettiğim bir diğer nokta ise evde ayna yoktu. Aynalı dolapların üzerinden aynalar sökülmüştü. Camlar perdeliydi ve eve güneş ışığının uzun süredir girmediği her halinden belliydi. İlk etapta gözüme çarpan şeyler bunlardı. Biraz zaman geçirdikten sonra aşağıya indim. Neslihan kameraları ve metin kalıplarını hazırlamıştı. Nedim Bey'in evine doğru yola çıktık. Bizim kaldığımız ev sahilin ucuydu. Nedim Bey'in evi ise tepenin üstündeydi. Bir müddet yol yürümemiz gerekiyordu. Orhan'dan haber geldi bu arada, dedi. Neden daha önce söylemedin? Ne olmuş, dedim. Konuşmaya başlamış ama bilmediğimiz bir dili konuşuyormuş. Arapça gibi. Bu özelliğini sen biliyor muydun, dedi. Hayır, psikolojisi allak bullak, şaşırmadım, dedim. Gerçekten de öyle düşünüyordum. Yaşadığı şeyler kolay değildi. Yavaş yavaş eve doğru gelmiştik. Nedim Bey ve ailesi bizi kapıda karşılamıştı. Nedim Bey, eşi, bir kızı, bir de evlatlığı vardı. Hepsini bir yerde topladık. Onlara bu bilgileri istemedikleri takdirde asla paylaşılmayacağını sözünü verip başladık dinlemeye. Biz sorduk, onlar cevapladı. Kameralarımızı açtık. Neslihan'ın insanlar üzerinde ilişki konusunda daha iyi bir üslubu ve havası vardı. Soruları o soracaktı. Nedim Bey'in evlatlık kızı son derece korkuyla bakıyordu. Açıkçası şehirde o ana kadar gördüğüm en korku dolu gözler ondaydı. Sözü Nedim Bey aldı ve anlatmaya başladı. Deprem günü hava çok kasvetliydi. Normalde sekizde kararan hava o gün altı sularında kararmış, tatlı bir lodos esmeye başlamıştı. Bütün köylü o saatte uykudaydı diye tahmin edeceksiniz ama ilginç bir şekilde herkes depremden önce uyanmıştı. Lodos'un sesi kulakları sağır edercesine artmıştı. Pencereden dışarı baktığımızda güneş sanki denizden yukarı fırlıyor, köyün üstüne doğru geliyor gibiydi. Her yer sapsarı olmuştu. Daha sonra önce pencerelerin camları, sonra aynalar, daha sonra kapılar şiddetle açılıp kapanıyor ve sonucunda da kırılıyordu. Ben alt kata inip çocuklarımı kurtarmaya çalıştım. Eşim dışarıya çıktı. Dualar ediyor, tekbirler getiriyordu.
Şükür bitmişti her şey. Nedim Bey'e peki depremden sonra daha ilginç şeyler olup olmadığını sorduk. Benim başıma gelmedi. Ama ertesi sabah köy mezarlığındaki mezar taşlarında isimler silinmişti. Sanki cenazeler göç etmişti, dedi. Kayıtı durdurduk. Nedim Bey odadan çıktı. Daha sonra eşi geldi. O da Nedim Bey'le aynı şeyleri söyledi diyebilirim. Farklı olarak o evde yıllar önce rahmetli olan babasının sesini duyduğunu ve uyan kızım, uyan kızım diye ona seslendiğini, akabinde de deprem olduğunu anlattı. Geriye Nedim Bey'in yirmili yaşlarındaki evlatlığı ve yirmi beş yaşlarında olan kızı kalmıştı. Onlar Nedim Bey ve eşinden daha gizemli duruyordu. Evlatlık olan kızın adı Zehra'ydı. En çok o etkilenmiş gibiydi. Neslihan yanına gidip, "Zehracığım, şimdi sen anlat bakalım. O günle ilgili neler hatırlıyorsun?" Anlatmaya başladı. Bir yandan da gözlerinden tane tane yaşlar damlıyordu. Ben o gecenin sabahında banyoda rahmetli öz babamı gördüğümü hatırlıyorum. Çok korkmuştum. Ben elimi yüzümü yıkarken beni izliyordu. Bu gece öleceğimi, beni çok özlediğini söyledi, dedi. Bunları anlatırken daha da çok ağlamaya başladı. Peki sonra ne oldu diye sorduk. Uyuyordum. Yine onun sesini duydum. Hadi kızım, vakit geldi artık, dedi. Daha sonra deprem oldu. Babamın yani Nedim'in sesini duydum. Bizi evden çekip dışarıya aldı. Ama ben o günden beri sürekli babamı görüyorum. Sürekli geliyor bana. Git başımdan, seni görmek istemiyorum diyorum. Bazen beyaz bir atı binmişken geliyor, bazen gece üstümü örterken. Kız kötü olmuştu. Bu olaylardan etkilendiği belliydi. Ben bunları ilk kez size anlatıyorum. Yardım edin bana, yardım edin ne olur deyip ağlamaya devam etti. Nedim Bey eline aldığı ilacı kızına içirdi. Su ve kolonya ile sakinleştirdiler. Geriye Nedim Bey'in öz kızı Esra kalmıştı. O bu olanlara karşı sürekli tebessüm ediyordu. Ama onda da bir gizem vardı. Ortalık sakinleşmişti. Odada sadece Esra, ben ve Neslihan kalmıştık. Neslihan bu sefer de Esra'yı kameranın karşısına oturttu. E Esra'cığım, şimdi de sen anlat bakalım. Neler yaşadın o gün, dedi. Ben o gün saat beşe kadar arkadaşlarımla denizdeydim. Birlikte güzel bir zaman geçiriyorduk. E daha sonra ne oldu, dedim. Ben konuşunca kız biraz daha hızlı anlatmaya başladı. Benden çekinmişlerdi. Daha sonra eve geldim. Hava çok garipti. Daha sonra lodos çıktı. Bütün gece o kasvetli hava yüzünden uyuyamamıştım. Saat üçe doğru geliyordu. O sırada pencereme nişanlım gelmişti. Bisikletiyle gelmişti. Süslü püslüydü. Hadi gel de gezelim azıcık. Sabah olmadan bırakacağım eve. Söz, dedi.
Kız bunları gülerek tebessümle anlatıyordu. Bu Neslihan'a da yansımıştı. E canım, sonra ne oldu peki? Dedi gülerek. O güler yüzlü kızın yüzü birden sinirli bir hal almıştı. Kaşlarını çatıp gözlerini Neslihan'ın üstüne dikmişti. Benim nişanlım depremden beş ay önce öldü. Pencereye gelen her neyse beni öldürmek istiyordu. Hala bizi öldürmek istiyorlar. Durmayın bu köyde, dedi. Zehra'nın aksine Esra bunları soğukkanlılıkla anlatıyordu. Neslihan sinirlenmişti. Ne diyorsun sen? Gibisinden kıza çıkıştı. Kız yine gülümsüyordu. Tamam Neslihan, bu gecelik yeter bu kadar, dedim. Nedim Bey içeri girdi. Kendilerine teşekkür edip evlerinden çıktık. Eve doğru gidiyorduk. Neslihan telefonla Bahri abi aramıştı. Ortalık hasta ruhlu insanlardan geçilmiyor, haberin olsun dedi. Sinirli miydi yoksa bunları komik mi buluyordu bilmiyordum. Neslihan bu konularda benim kadar inançlı değildi açıkçası. Bahri abi de ona anlaşılan şakayla karşılık vermişti. Beraber gülüşüyorlardı. Ben konuşmalarına dahil olmadım. Orhan'ın durumunu sordu. Bir farklılık olmadığını duyduk. Telefonu kapatmıştı ve biz eve gelmiştik. Ama bir gariplik vardı. Evin üst kat pencereleri kırılmıştı. Birileri taş atmış gibi duruyordu. Çünkü sadece sokak cephesinin camları kırıktı. Telefonla Nedim Bey'i aradım. Sabah taşkınlık çıkaran köylülerin böyle şeyler yapabileceğini ama istersek onun evinde de kalabileceğimizi söyledi. Olanlardan sonra orada kalmak iyi bir fikir değil gibiydi. Yok biz hallederiz deyip kapattım telefonu. Neslihan sinirliydi. Onu bu kadar sinirli daha önce çok az görmüştüm. Haberimizi yapalım, sonra da gidelim artık şu salak köyden, dedi. Peki merak etmiyor musun hiç? Anlattıkları ya gerçekse, dedim.